iki bin on altı Salon Türkiye Şampiyonası'na hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, seni tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Evren Çağıran. Demko Okçuluk Spor Kulübü adına atıyorum.
Ee, sıralama atışlarını yaptık. Nasıl geçti atışlarınız?
Ee, beklentimin çok çok altında bir puan attım. Yani sıralamam daha açıklanmadı ama kaçıncı olduğumu bilmiyorum ama yani bayağı bir düşük attım. Beklentimin altındaydı yani.
Umarım iyi olmuştur.
Yani inşallah öyle.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
iki bin on altı Salon Türkiye Şampiyonası'na hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. İsmim Fatma Topuz. Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü'nde çalışıyorum, spor servisinde.
Teşekkür ederiz. Samsun'da bulunan Olimpiyat Hazırlık Merkezi ile ilgili bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki şu anda tohum merkezimizde on dokuz tane sporcu kalmakta. Bunun on tanesi yatılı, dokuz tanesi gündüzü olmak üzere. Ee, ayrıca dört bayan e, milli sporcumuz, altı da erkek milli sporcumuz var. Hepsinin ulusal ve uluslararası alanda başarıları, dereceleri var. Ee, otuz dört tane de faal, e, şu anda okçuluk sporunu yapan Samsun adına faal sporcumuz bulunmakta.
Teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.
iki bin on altı yılının ilk yarışması olan Salon Türkiye Şampiyonası'na hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Seni tanıyabilir miyiz?
Ee, Adım Oğuzkan, Gelibolu Okçuluk Yarımada Spor Kulübü adını atıyorum.
Kaç yıldır yapıyorsun bu sporu?
Bu sporu iki buçuk yıldır yapıyorum.
Sıralama atışlarımız bitti. Şu anda nasıl, e, atışların?
Ee, ilk set gayet güzeldi ama ikinci set e, o kadar istediğim gibi gitmedi. Ama sonuçta benim için iyi bir yarışmaydı.
Peki okçuluk sporu için seni yönlendiren birisi oldu mu?
Ee, abim oldu.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.